Merhaba arkadaşlar, bugün bilgisayarımıza Python kurmayı öğreneceğiz. Bunun için iki tane bilgiye ihtiyacımız var. Bir tanesi işletim sistemimizin türü, diğeri de kaç bitlik bir işletim sistemine sahip olduğumuz. Bunu öğrenmek için bilgisayarıma sağ tıklayıp özelliklere girerek burada benim bilgisayarımın Windows yedi sürümü olduğu, e, sistem türünün de altmış dört bitlik bir işletim sistemi olduğunu öğrendik. Şimdi bunları bilerek arama motoruna Python yazıyoruz arkadaşlar. Ve Python'ın resmi sitesi olan python nokta org'a gidiyoruz. Benim bilgisayarım Windows yedi olduğu için arkadaşlar Python'ın en son sürümü olan üç nokta dokuz Windows yedi için, bakın burada Windows yedi için artık kullanılmadığını söylüyor. O yüzden ben bir önceki sürümünü indireceğim. Şuradan download kısmından Windows, işletim sistemi Windows olduğu için Windows'a tıklıyorum. Ve biraz aşağıya doğru indiğimde burada üç nokta dokuzun, şurada da üç nokta sekiz nokta altının e, burada gördüğünüz gibi X P'yi desteklemediği yazıyor. O yüzden Windows yedi için bir uyarı olmadığı için buradan Python üç nokta sekiz nokta altının, bakın şurada x seksen altı dediği otuz iki bit, altmış dört dediği altmış dört bitlik dosyalarını olduğu söylüyor. Yani ikisi için de kurulabiliyor. Ben buradan install dosyasını indireceğim. Windows x seksen altı altmış dört e, install dosyasına tıklıyorum arkadaşlar ve bilgisayarıma iniyor. Çok büyük bir dosya değil zaten. Çok kısa bir sürede iniyor. Evet, bilgisayarıma indi. İnen dosyayı tıklayarak çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet, burada karşıma e, kurulum ekranı geldi. Burada bakın add Python üç nokta sekiz path dosyası. Bunu seçiyorum arkadaşlar. İşaretliyorum. Şurada da e, hepsinin işaretli olduğuna dikkat ediyorum. Ve install now diyorum arkadaşlar. Kurulumu bekliyorum.
Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Close diyerek ekranımızı kapatabiliriz. Şimdi bilgisayarımıza yüklendi. Başlattan tüm programların içinde Python üç nokta sekizin yüklü olduğunu gördük. Buradan idle yazana tıklayarak programımızı başlatabiliriz. Evet. Bilgisi başlattığımızda Python'ın etkileşimli kabuk ekranı geldi. Kodları yazacağımız bölümü geçmek için ise File'dan New File diyerek kodları yazacağımız boş sayfamızı açmış bulunduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.